Kanka duyamıyorum ki sesini ya.
Nasıl duymuyor lan? Aldım. Aslı oynayın. Serkan'ın kürünü aldım. Attım 1920'sini. Bak Ibiza ver Ibiza. Gel. DB.
Aldım kürünü, aldım kürünü, aldım kürünü.
Kanka benim önümde. Benim önümde.
Çok iyi.
Bastım rezine. Kaç kanka geri? Kaç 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 kaç. Kaç. Aldım onu. Durma.
Kaç.
Attım ben tersi çekme. Bekle. Kanka Aykut bekle. Kim var arkada? Diğer pres senin bak. Hilti koş. Hilti'ye vur. Mali vurma. Aldım ben onu. Aldım Serkan kürünü.
Aldım senin minörünü, aldım minörünü.
Koş Aykut'a Aykut'a koş.
Aldım kürünü. Aldım kürünü.
Aldım ben onu. Mali koş kurtorlu. Aykut'a seni. Aldım. Aldım aldım. Atak kesmeyin siz. Ben tutuyorum. Ben tutuyorum. Son.
Aldım senin kürünü, aldım kürünü.
Arkaya tekle.
Tamam tekliyorum.
Koş kanka arkadaki kendi preste. Ibiza'ya. Vur şimdi. Mali. <laughs> Çık geri çık geri.
King mi? <laughs>
Marcı çek. Aldım şunu. Kaç? Serkan'ı bak Serkan açacak. Serkan'ı kür tut ben de tekleteceğim. Aykut'a bekle hazır. Dön. Vur Aykut'a. Aldım onu. Aldım iki ben.
Aldım kürünü, aldım.
Hilti'ye git şimdi. Onu bırak en arkada Ibiza kanka dön. Ibiza Ibiza. Birden dön.
Ben debuffluyum. Öldüm.
Serkan aldım onu. Ben Carlone'ye bir kür aldım. Tam Tonton'u da bekle. Tonton'u hazır. Tonton'a. Aldım ben var.
Aldım aldım aldım, minör aldım. Kürünü de aldım.
Seko tekle aldım. Aldım aldım aldım. Kür tut sen. Attım 1920. Arkasına Tonton hazır dön. Tor.
Tamam.
Vur Tonton aldım. Bende de kanka. Ben DB geldi. Bende yok. Marco tekle aldım ben.
Aldım kürünü, aldım kürünü, aldım kürünü.
Aldım. Ibiza'ya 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 dön. Bak dışarıdan DB. Torment vur.
Aldım kürünü.
Ibiza'ya vur. Aldım.
Aldım kürünü.
Aldım tekini Serkan. Ibiza'ya vur. Ibiza Ibiza Ibiza. Bırakma.
Lan ölme. Tuttum.
Hilti'ye vur Hilti'ye. Bırak.
Yüz öldü.
Hilti'yi bırak.
Kanka
Beni tut, beni tut, bekle. Oğlum vurma vurma. Çık. Çıkın bak. Oğlum 10K'yı durduruyor.
tamam tuttum ben seni kanka. Debuff Malis'im ama ben debuff Malis'im.
Ayak, ayak kırmaydım kanka ben. Ya kanka niye orada hala atak yapıyorsunuz sen?
O zaman.